Herkese merhabalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. on birinci sınıf kimya kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. altıncı testteyiz. Diğer bütün testlerin video çözümleri açıklamadaki oynatma listesinde. Onlara da oradan erişebilirsiniz. Yine benim hazırladığım hem konu anlatım hem soru çözüm videoları da açıklamadaki oynatma listelerinde. Onların da altlarında o videolarda kullandığımız P D F'ler sizlere ücretsiz sunuluyor. Bu bilgiyi de vermiş olalım ve hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, görseli verilen yarıçap türü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. İki tane klor atom arkadaşlar, bakın şöyle iç içe geçiyor biliyorsunuz değil mi? Kovalent bağ yapıyorlar aralarında. Kovalent bağ yaparken ne oluyor? En dış yörüngedeki elektronları ortaklaşa kullanıyorlar. Ve buna bağlı olarak da tabii ki ne oluyor? Çapları, yani iç içe geçtikleri için arkadaşlar şurada çap kaç ölçülmüş? doksan dokuz ölçülmüş. Normal kendi çapından tabii ki yarıçapından daha küçük bir değer olmuş oluyor. Şurası bakın normalde kendi yarıçapı arkadaşlar burası. Bu doksan dokuz ise atıyorum belki burası yüz beş gibi yani. Yani öyle bir değer. Normalde daha büyük bir değer. Bunlar iç içe geçtikleri için ne olmuş oluyor? Daha küçük bir değer burada ölçülmüş oluyor. Hangisi doğru? Klor atomunun kovalent yarıçapı, işte bu kovalent bağ olduğu için arkadaşlar burada verilen kovalent yarıçaptır. Ve bu doksan dokuz P P M'dir. İşte bu doğru bir ifade olmuş oluyor. Hemen diğerlerine bakalım. Klor molekülünün Van der Waals yarıçapı diyor. Arkadaşlar molekül bir başka molekülle olan arasındaki mesafe, o tabii ki ne olacak? Burada bizim dediğimiz gibi doksan dokuzdan daha büyük bir değer olması gerekiyor. Klor atomunun iyon yarıçapı doksan dokuzdan küçüktür demiş. Klor nasıl iyon oluyor? Elektron alarak değil mi? E, dolayısıyla elektron aldığında çapı ne olur? Büyür. doksan dokuzdan büyük olmasını beklerim. Oksijen molekülünün Van der Waals yarıçapı benzer ölçümle diyor da burada zaten dediğimiz gibi kovalent yarıçap. Ve klor molekülünün Van der Waals yarıçapı doksan dokuzdan küçük değil. Burada gösterdiğimiz gibi ne olması gerekir? Daha büyük bir değer olması gerekir. İkinci sorumuz ne diyor bakın. Periyodik sistemle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi her zaman doğrudur demiş arkadaşlar. Yine bir kesinlik sorusu. Bir A grubu elementlerin hepsi bazik özellik gösterir demiş. Hayır. Bir A grubunda hidrojen var. Bir A grubu elementlerinden farklı. Bir atomun değerlik elektron sayısı grup numarasıyla aynıdır demiş arkadaşlar. Genellikle doğru ama bakın helyum var biliyorsunuz. Helyumun değerlik elektron sayısı kaç? iki. Ama kendisi nerede? sekiz A grubunda. Dolayısıyla bu da yine yanlış olmuş oldu. P blokunun tamamı ametal değildir. Arkadaşlar P blokunda ne var? Metal var, yarı metal var, ametal var, soygaz var. P bloğunda yok yok değil mi?
Aynı grupta yukarıdan aşağı doğru inildikçe ametalik özellik azalır demiş arkadaşlar. Doğru. Yukarıdan aşağı doğru inildikçe arkadaşlar ametalik özellik azalır. Metalik özellik artar diyoruz. Cevabımız D seçeneği. İyonlaşma enerjisi aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe artar ama her zaman mı? Değil. Nerede arkadaşlar? iki A grubunda ve beş A grubunda sapmalar var. Neden dolayı? Küresel simetriden dolayı diyoruz. Bunun için her zaman doğrudur diyemiyoruz. Üçüncü sorumuz ne diyor? Aşağıdaki atomlardan hangisinin değerlik elektron sayısı en büyüktür demiş arkadaşlar. Bakın burada şöyle elektron dağılımlarını yazmamız gerekiyor değerlik elektron sayısı için. Grup numaralarını da bulmamız gerekiyor tabii ki, değil mi? Şimdi azot bir S iki, iki S iki, iki P üç, beş A grubunda arkadaşlar bakın. beş A grubunda olduğu için değerlik elektron sayısı beş. Alüminyum bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P bir. Yani üç A grubunda. Değerlik elektron sayısı o zaman kaç? üç. Kromun elektron dağılımını yazdığınız zaman arkadaşlar şöyle dört S bir, üç D beş olduğunu görürsünüz. Yani değerlik elektron sayısı kaç? altı. Çinkoyu yazdığınız zaman ise S iki D on olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Krom, özür dilerim, kripton otuz altı. Bunun değerlik elektron sayısı arkadaşlar S iki P altı, yani soy gaz olduğu için zaten kaçtır? sekizdir. Dolayısıyla burada en yüksek değerlik elektron sayısı çinko atomunda olmuş oluyor. Ve iyonlaşma enerjisi sorusu şöyle kocaman bir tablo verilmiş. Bakalım arkadaşlar soruda bize ne diyor? Bir kere hemen benim dikkatimi şu çekti. X'in dördüncü ve beşinci iyonlaşma enerjisi yok. Ne demek bu? X'in demek arkadaşlar toplam üç tane protonu var. Atom numarası üç olduğunu buradan anlıyorum. Değil mi? Şimdi diyor ki aynı baş grup elementlerine ait verilmiştir falan. Buna göre hangileri, niceliklerinden hangileri bulunabilir demiş. X elementin atom numarası. Heh, aynen öyle, ben de onu yazmıştım. Evet, bulunabilir, değil mi? Bulduk zaten. T elementinin periyot numarası demiş. T'nin periyot numarasını bulabilir miyiz arkadaşlar biz buradan? Şöyle. T'nin grup numarasını bulabilir miyim? sekiz yüz bir, iki bin dört yüz, üç bin altı yüz, yirmi beş bin. Oo, çok yüksek. Bunun nerede olduğunu, üç A grubunda olduğunu bulurum ama periyodunu nereden bulacağım? Periyodunu bulma şansım yok, değil mi? Hani başka bir şey vermemiş çünkü bana. Y elementinin florla yapılan bileşiğin türü demiş. Şimdi Y nerede? beş yüz doksan, bin yüz, dört bin dokuz yüz. Y'nin kolay kopan iki tane elektronu var. Yani iki A grubunda. Y bileşiklerinde artı iki değerlik aldığı için, florda eksi bir değerlik aldığı için çaprazlarsanız oluşturacakları bileşiğin formülünün Y F iki olduğunu anlayabilirim. Dolayısıyla cevabım ne olmuş oldu? D seçeneği bir ve üç, değil mi?
Beşinci soru, taneciklerin yarıçaplarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı hangisinde verilmiştir? Önceki testlerde de vardı. Biz ne diyoruz? Elektron aldıkça atom şişmanlar, verdikçe zayıflar. Dolayısıyla şöyle diyoruz biz: X, X artıdan büyükken X eksiden küçüktür şeklinde arkadaşlar bunu yazıyoruz. Taneciklerin yarıçapı diyor. Flor artı, aslında flordan elektron koparmak öyle çok mümkün değil ama burada kopartmışlar. Eksi büyük artıdan küçük. Aynen A seçeneğinde verildiği gibi eksinin en büyük, artının en küçük olacak üçünün sıralamasında. Aşağıdaki özelliklerin hangisinde sodyum büyüktür potasyum ilişkisi vardır diyor. Hemen bakalım. iki, sekiz, bir. Bu arkadaşlar iki, sekiz, sekiz, bir. Basitçe yapalım değil mi? Bunların ikisi de bir A grubunda. Şöyle sodyum burada arkadaşlar. Potasyum burada. Sodyum hangi grupta? Özür dilerim. Grubunu bulduk. Üçüncü periyotta. Bu ise arkadaşlar dördüncü periyotta. Değil mi? Onları da bulmuş olduk. Hangisi için sodyum da daha büyüktür demiş. Metalik aktiflik aşağı doğru artar. O zaman burada potasyum için daha büyüktür. Erime noktası arkadaşlar evet. Metalik bağ sağlamlığı yukarıya doğru artar. Yukarıya ve sağa doğru artar. Dolayısıyla sodyumun metalik bağı daha sağlam. Erime noktası da daha yüksektir. Oksitlerin bazik özelliği aşağı indikçe artar arkadaşlar. Potasyumunki. Atom yarıçapı aşağı dönüldükçe artar. Çekirdek yükü yani proton sayısı da yine aşağı doğru artar. Bunlar potasyumda daha büyüktür diyoruz. Aşağıdaki tanecik çiftlerinden hangisi birbirinin izoelektroniği değildir demiş arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Çok güzel bir soru. Bu çok çıkacak karşınıza. Burada biz izoelektroniği mesela e, atom numarası küçük olanlarda çok rahat bulabiliyoruz. Nasıl? Mesela flor eksi dokuz değil mi? Sodyum artı on bir. Bak ikisinin de on tane elektronu var. İkisinin de elektron dağılımlarını yazarsanız ne ile bittiğini, ikisinin de böyle işte iki P altı ile bittiğini kolaylıkla bulabilirsiniz. Buradaki sıkıntı şu. dört S'ler araya girdiği zaman mesela dört S iki, üç D iki, üç D üç, üç D beş neyse. Bunlardan elektron kopartırken önce en dıştan gittiği için arkadaşlar burada bir maalesef şaşırma olabiliyor. Onun için elektron dağılımını tamamen yazıp ondan sonra elektronları kopartarak biz son durumdaki elektron dağılımlarını bulmamız gerekiyor. Bakın bu biraz daha dediğim gibi diğerinden farklı. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Mesela kalsiyum, bakın şöyle elektron dağılımını yazalım kalsiyumun. Yazdım yazdım yazdım. dört S iki oldu. Titanyumun yazdım. Ama yirmi ikiye göre yazacağım. Bakın lütfen dikkat edin. dört S iki üç D iki yirmi ikiye göre. Değil mi? Şimdi bundan iki tane elektron kopartacağım. Nereden koptu? dört S'den koptu. Bakın. Elektron dağılımları aynı mı? Değil. O zaman işte burada hemen direkt de çıktı arkadaşlar karşımıza. Şuraya yirmi kalsiyum yazalım.
Buraya da yirmi iki titanyum artı iki yazalım. Bunların gördüğünüz gibi elektron dağılımları ne oldu? Farklı oldu. Dediğim gibi elektron kopartırken en dıştan kopardığım için son durumdaki elektron dağılımları farklı. Bunlar ikisinin birbirinin izoelektroniği değil diyorum. Mesela bak potasyum hemen yazalım arkadaşlar. Artı yüklü. Potasyum yazdın yazdın yazdın. dört S bir oldu. Gitti abi buradan. Ne kaldı geriye? Burada ne vardı ondan önce? üç P altı vardı. üç P altı kaldı. Şimdi skandiyum yazalım yanına. Onu da yazalım. Yazdım yazdım yazdım. üç P altı, dört S iki, üç D bir oldu. Şimdi kopartacağım. Kaç tane kopartacağım? üç tane. bir, iki, üç. Ha, bunda da ne kaldı? üç P altı kaldı. Görüyor musunuz? Dolayısıyla bu da ne olmuş oluyor? Birbirinin izoelektroniği. Hemen şunları da yazalım. Şöyle bir tane daha yazalım. Çok da vakit kaybetmek iyi değil ama yirmi dört. yirmi dörde göre yazdım yazdım yazdım. üç P altı, dört S. Dikkat edin istisna bir, üç D beş. Bir tane kopardım. üç D beş kaldı. Değil mi? Bak mangan yirmi beşe bakalım şimdi. Bundan artı iki olacakmış. üç P altı, dört S iki, üç D beş. yirmi beş bu mu? Bu. İki tane kopartacağım. Nereden? En dıştan. Gitti mi? Gitti. İkisi de neyle bitti? üç D beş ile bitti. Dolayısıyla bunlar da yine izoelektronik. Diğerlerini de siz yapabilirsiniz. Göreceksiniz elektron dağılımlarının aynı olduğunu. Ama burada baktığınız zaman elektron dağılımları aynı olmadığı için bunlar birbirinin izoelektroniği değildir diyoruz. <clears throat> Periyodik sistemde bazı elementlerin yerleri gösterilmiştir diyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir soy gaz var. Şurası ne? altı A grubu. Burası iki B grubu muydu? Yanlış olmasın, bir B, iki B. Evet. üç, dört, beş, altı, yedi. Burası da sekiz B grubu. Burası zaten bir A. Burası da zaten iki A grubu. Konuyla ilgisi var mı yok mu bilmiyorum ama şöyle. Burada çok sorulur. Helyum. Değerli elektron sayısı iki olduğu halde sekiz A grubundadır. Hangisi doğrudur demiş. En aktif metal çinko mudur? Hayır. En aktif metal en sol aşağıdakidir. Yani potasyumdur. Öyle olmuyor mu arkadaşlar? Peki magnezyum oksitin bazlık kuvveti potasyum oksitten büyüktür demiş. Bazlık kuvveti de nereye doğru artıyor? O da sola aşağı doğru artıyor. Dolayısıyla arkadaşlar daha büyük değildir. Tam tersine daha küçüktür. Yanlış. Demir P blok elementidir. Arkadaşlar şu orta grup elektron dağılımı D ile biten elementlerden oluştuğu için P bloku değildir, D blokudur diyoruz. En elektronegatif element kükürt demiş. Arkadaşlar sağ üste doğru artıyor ama helyum soygazı olduğu için onun elektronegatifliği yok. O zaman kükürt değildir. En sağ üstteki burada nedir? Oksijendir. Helyumdan bir elektron koparmak en zordur. Aynen öyle. İyonlaşma enerjisi sağ yukarı doğru artıyor. Çapı en küçük olan helyum olduğu için ondan elektron koparmak diğerlerinden çok daha zordur şeklinde ifade edeceğiz.
Verilen bilgiler aşağıdaki elementler ile eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır demiş. Bakalım hemen bir A grubunda ametal, iki A grubu değil bu, sekiz A grubu değil mi? Bakın soygaz çok karışıyor. Bu da bir A grubunda, bu da bir A grubunda ama dikkat edin bakın bu metal değil mi? Bu arkadaşımız ne? Bu ametal işte. Bak. Flor biliyorsunuz elektron, özür dilerim, elektronegatifliği en büyük olan, klor ise elektron ilgisi en büyük olan. Dolayısıyla elektronegatifliği en büyük olan flor gitti. Elektron ilgisini sormuş mu? Evet, heh, onu da sormuş. Klor, o da gitti. Atom yarıçapı en küçük olan element kimdir arkadaşlar? Atom yarıçapı en küçük olan sağa ve yukarıya doğru arttığına göre tabii ki helyumdur. Değil mi? Helyum daha küçük. Alkali metal element. Bunlardan hangisi dedik metal? Bu bir A grubunda olduğu için alkali metaldir. Lityum kim kaldı? A seçeneğindeki hidrojen kaldı tabii ki. Hemen dördüncü periyot dört B grubu elementi ile ilgili. Dördüncü periyot dört B. B grupları ne? D bloğu arkadaşlar. P bloğu değil ki burası. D bloğu. Geçiş element geçiş metalidir demiş. Evet, geçiş metali olduğu doğru arkadaşlar, değil mi? Atom numarası yirmi ikidir demiş. Yazacağız. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki. Heh. Dördüncü periyot olduğu için dört S olması gerekiyor. S ile beraber üstünün toplamının kaç olması gerekiyor? dört B grubu olduğu için şöyle iki olması gerekiyor. Değil mi? iki, dört, on, on iki, on sekiz, yirmi, yirmi iki. O zaman bu da doğrudur diyorum. Cevabım D seçeneği. on birinci soru. Baş grup elementi olduğu bilinen X ile Y, Z ile T elementleri aynı gruptadır demiş. Baş grup elementi. Peki X ile Y, yani şöyle X, Y ya da Y, X olacak. Öbür taraftan da Z, T ya da T, Z mi olacak? Ben yanlış mı anlıyorum? X'in atom numarası en büyüktür. X'in atom numarası en büyüktür. O zaman X'in nerede olması gerekiyor? Değil mi? Şöyle aşağıda olması gerekiyor herhalde. En büyük olması için. Z'nin elektronegatifliği Y'den ve T'den küçüktür. Hoppala. İşte o zaman Z'nin elektronegatifliği Z'nin solda aşağıda mı olması gerekiyor? Z'nin de sol aşağıda olması gerekiyor. Yani böyle, değil mi? Z'nin aşağıda olması gerekiyor. Ama çapının daha büyük olması için şunları birleştirirsek kabaca ne olur arkadaşlar? Şöyle T, Z, Y, X olsa oluyor mu? Bilmem. Oluyor mu bakalım arkadaşlar. T, Z, Y, X, T, Z.
Bu olmadı. Değil mi? X çünkü aşağıda olması gerekiyordu. X'in aşağıda olması gerekiyor Y'ye göre. X aşağıda evet ama Z hayır. Değil mi? T yukarıda olacak. Z, T hayır, bu da olmadı. Evet bakın T, Z evet, Y, X aynen öyle. Arkadaşlar harika. Değil mi? Bunu şöyle ne yapmış? Bir aşağıya sağ taraftakileri bir kaydırarak vermiş. O zaman da tabii ki buradakini karşılıyor. Bu kadar. Geldik son soruya. Arkadaşlar eğer bu test size fayda sağlıyorsa beğenirseniz çok sevinirim. Yine açıklamadaki diğer videolara da bakarsanız konu anlatım videolarına. Orada bütün P D F'ler de ücretsiz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Şimdiden desteklerinize de çok teşekkür ediyorum. on ikinci soru. Aşağıda verilen atomlardan hangisi temel hal elektron dizilimi yapıldığında küresel simetri özelliği göstermez demiş. Küresel simetri neydi? Önceki testlerde de söylemiştik biz bunu. S bir, S iki, P üç, P altı, D beş, D on. Yani ya yarı dolu ya tam dolu. Bak buraya. Yaz elektron dağılımını S bir, D on olduğunu gör. Yaz elektron dağılımını S iki, D bir olduğunu gör. Yaz elektron dağılımını S bir, yaz elektron dağılımını S iki, P üç olduğunu gör. Yaz elektron dağılımını yine S iki, P üç olduğunu gör. Tabi burada şu beni aslında ilgilendirmiyor. Hani en son terime bakacağım ya, kafanız karışmasın. En son terime bakacağım için beni bunun D on, bunun D bir, S bir, P üç, P üç olduğu ilgilendiriyor. Dolayısıyla burada küresel simetri olmayan tabii ki yirmi bir numaralı elementtir diyorum. Diğer testlerde görüşelim. Hoşça kalın.